Ahlaki değerler değişti. İnsani değerler değişti. Gece sokağa anasını atıyor insanlar. Babasını atıyor. Maalesef o tip insanlar var. Yenimahalle Belediyesi olarak bunları kucaklayacak, iki üç gün onları devletin şefkatli yüzünü gösterecek bir misafirhanemiz yok. Halbuki küçücük Anadolu ilçelerinde misafirhane var. İşte geçen haftalarda açtığımız yüz otuz yataklı misafirhane hem onlara hizmet edecek hem de Türkiye'nin en büyük hastanesi olan Onkoloji Hastanesi'nde yatan hastalarımıza, ailelerine çadırda, arabada yatmadan oradan yararlanmalarını sağlayacak.
Ele verin, gönüllerde Fethi Yaşar.